İyi günler, ben Barış Enes Kümet. Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. SAYZEK ATP programına bireysel olarak Harran Üniversitesi'nden katıldım. Akademik danışmanım Harran Üniversitesi'nden doktor öğretim üyesi Serdar Çiftçi, mentörüm ise Bites Savunma firmasından Melike Çolak. SAYZEK ATP programına Türkçe Görsel Dil Modeli kategorisine katılmış olup kategori birincisi olarak seçildim. Türkçe Görsel Dil Modeli kategorisinde ise Türkçe metinlerden otomatik olarak manga ya da çizgi roman sayfaları üreten bir yapay zeka sistemi geliştirdim. Örnek vermek gerekirse orta çağda bir şehir meydanda gelen saldırı manga sayfası çiz ya da uzayda geçen bir savaş manga sayfası çiz dediğimiz zaman örneklerde gördüğümüz gibi paneller arası karakter hikaye tutarlı olan ve aynı zamanda paneller arası çizim tutarlı olan manga ya da çizgi roman sayfaları üretiyor. Geliştirmiş olduğum yöntemden bahsetmek gerekirse projenin ön aşamasında tek bir difüzyon modeli sistem geliştirmeye amaçlıyordum. Türkçe metinleri bu difüzyon modeline vererek difüzyon modelinde işlem görerek çıktı olarak da az önce gördüğünüz olduğunuz gibi bir manga ya da çizgi roman sayfası elde etmeye amaçlıyorum. Bu difüzyon modelini geliştirip elimdeki donanım kaynaklarıyla etmeye çalıştığım zaman elimdeki donanım kaynaklarının böyle bir büyük difüzyon modelini eğitmek için yetersiz olduğunu fark ettim ve lisans öğrencisi olduğumdan dolayı da daha gelişmiş güçlü donanımlara erişimim bulunmuyordu ve aynı zamanda daha yüksek donanımları satın alacak da maddi kaynağım bulunmamasından dolayı geliştirmiş olduğum bu büyük difüzyon modelini küçük parçalara bölerek bir yapay zeka sistemi geliştirdim. Bu sistemi anlatmak gerekirse öncelikle kullanıcı girdileri az önce bahsetmiş olduğum gibi mesela uzayda geçen bir savaş manga sayfası metni gibi bu kullanıcı girdisi alındı. Bu kullanıcı girdisi Multi-Large Language Model'e aktarılıyor. Multi-Large Language Model öncelikle bir sayfada kaç panel olacağını belirliyor ve bu panellerin açıklamalarını oluşturuyor. Panel sayısı Layout Generator'a aktarılıyor. Layout Generator modeli bir manga ya da çizgi roman sayfasındaki panellerin konumlarını belirten bir sayfa şablonu oluşturuyor. Açıklamalar ise Stable Diffusion modeline aktarılıyor. Stable Diffusion modeline de bir IP adaptör entegre edilmiş. Bu sayede çizmiş olduğu panelleri, panel resimlerini kendine referans alarak bir sonraki paneli çizebiliyor. Bunu da bu sayede de tüm paneller ardışık olarak çiziliyor ve bu sayede de tabii ki de karakter, hikaye, ortam ve en önemlisi olarak da çizim stilleri tutarlı olarak oluşturulmuş olunuyor. Stable Diffusion modelinin üretmiş olduğu panel görselleri, Layout Generator'ın üretmiş olduğu sayfa şablonu son olarak birleştirilerek tek bir çizgi roman sayfası elde edilmiş olunuyor. Son olarak geliştirmiş olduğum bu sistem alanında Türkiye'de tek, dünyada ise ilk çalışmalardan da olduğundan dolayı önemli bir çalışma. Projenin ilerleyen aşamalarında ise projenin aşamasında geliştirmeyi planladığım tek bir difüzyon modeli sistemi geliştirerek projeye nihai noktayı koymayı amaçlıyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.